Herkese merhaba. Bugünkü sohbetimizde Milli Savunma Üniversitesi yani MSÜ askeri öğrenci seçme aşamalarına hazırlanan sizler için kritik bilgileri konuşacağız.
Evet, oldukça heyecanlı bir süreç adaylar için.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar bu süreçte nelere dikkat etmeniz gerektiğini adım adım gösteriyor aslında. Amacımız da bu bilgileri size en anlaşılır şekilde aktarmak.
Hı hı. Şunu da belirtelim hemen, bu sohbetimiz Türk Hava Kuvvetlerimizde uzun yıllar görev yapmış kıdemli Albay Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı.
Evet, kendisinin tecrübeleri bu süreci anlamamızda bize çok yardımcı oldu gerçekten. O zaman haydi başlayalım. İlk olarak sınavlara gelirken yanınızda mutlaka olması gereken belgelere bir bakalım. Bu evrak işi biraz karışık olabiliyor sanki.
Olmaz mı? En baştan gidelim. Bir kere sınav çağrı belgeniz cepte olacak. Sonra TC kimlik kartınızın aslı.
Aslı ama değil mi? Fotokopi falan değil.
Aynen, aslı. Pasaport veya ehliyet de olur kimlik yerine. Ama bakın, en kritik nokta şu, fiziki yeterlilik testi için durum bildirir tek hekim sağlık raporu.
Heh, o rapor. Onsuz teste giremiyorsunuz değil mi?
Mümkün değil, kesinlikle giremezsiniz ve burada çok önemli bir detay var. Bu rapor için istenen tahliller, işte kan tahlili, idrar tahlili falan zaman alabiliyor.
Yani son güne bırakmamak lazım.
Aman diyeyim, en büyük hata o olur. Doktor randevusu, tahlil sonucu derken iş uzayabilir. Şimdiden halletmeye bakın.
Peki başka ne var?
Bir de E-Devlet'ten adli sicil kaydı ve arşiv kaydı belgesi alacaksınız. Eğer, Allah korusun, bir kaydınız varsa o zaman ilgili mahkeme kararının aslını ve çok önemli, kesinleşme şerhi denilen belgeyi de getirmeniz şart.
Kesinleşme şerhi. O tam olarak ne demek oluyor?
Yani o mahkeme kararının artık son hali olduğu, itiraz yollarının kapandığı anlamına gelen bir onay gibi düşünün. Mahkeme kaleminden alınıyor genelde.
Anladım. Peki şehit veya gazi yakını olan adaylar?
Onların da durumlarını gösteren resmi belgeler, bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yani SGK'den alınacak hangi kanun maddesine girdiklerini gösteren bir belge ve vukuatlı nüfus kayıt örneği lazım.
Tamamdır. Askerliğini yapmış olanlar için de bir şeyler vardı sanırım, ek puan gibi.
Evet, ek puan için terhis belgesinin aslını getirmeleri gerekiyor. Hatta bazen hizmet süresine göre iki belge bile istenebiliyor. Şeye dikkat, askerlik durum belgesi yetmiyor, terhis belgesi şart.
Yani özetle fotokopi yok, hep asıllar.
Kesinlikle. Vasıf Yüceliş Albayımız da bunu hep vurgular. Sadece asıllar. Bir de ufak bir uyarı yapalım mı?
Tabii, lütfen.
Sınav merkezi önünde size işte dosya satalım, form dolduralım diyenler olabilir. Sakın ha!
İstenen belgeler dışında hiçbir şeye para vermeyin, ihtiyacınız yok.
Çok önemli bir uyarı, sağ olun. Peki, belgeleri hallettik diyelim. Ankara dışından gelenler ne yapacak? Konaklama nasıl olacak?
Güzel soru. MSÜ, Kredi ve Yurtlar Kurumu yani KYK ile anlaşmış. Ankara, Eskişehir ve Konya'da belirlenen KYK yurtlarında kalabiliyorsunuz.
Hangi tarihler arasında peki ve hangi yurtlar?
Ankara'da erkek adaylar için 1 Temmuz 25 Ağustos arası Yunus Emre ve Ulus KYK yurtları. Kadın adaylar için aynı tarihlerde KYK Anadolu Kız Öğrenci Yurdu. Sağlık muayenesi için Eskişehir'e veya Konya'ya gidecek olanlar için de belirlenmiş yurtlar var, tarihler yine benzer. Bunların listesi MSÜ duyurularında var.
Peki bu yurtlarda kalmak ücretli mi? Aileler de kalabiliyor mu yanında?
Evet, ücretli maalesef. Kayıt olurken kimlik ve sınav çağrı belgesi fotokopisi istiyorlar, ücreti de Ziraat Bankası'na peşin yatırıyorsunuz. Aileler içinse yer yok, yurt kapasitesi buna uygun değil.
Anladım. Yurt kurallarına uymak da önemli tabii.
Hem de nasıl? Malzemelere zarar vermemek lazım, kurallara uymak lazım, yoksa hem zararı ödetirler hem de hakkınızda işlem yapabilirler. Ama kantininden ücretiyle kahvaltı, akşam yemeği alabiliyorsunuz.
Tamam, konaklama da cepte. Şimdi gelelim Ankara'daki Kara Harp Okulu'na, yani KHO'ya ulaşıma. Adaylar genelde AŞTİ'den, otogardan geliyorlar. Nasıl giderler oradan?
En pratiği şu, AŞTİ'den Ankara'ya binip Kızılay'da iniyorsunuz. Kızılay'da Güven Park var, oradan kalkan Sokullu Öveçler minibüsleri var. Onlar direkt KHO Nizamiyesi'nin önünden geçiyor.
Ne kadar sürer tahminen?
Yani trafik yoksa 20-25 dakika, yarım saat diyelim en fazla. Tren garından gelenler de Kızılay'a otobüsle geçip aynı minibüslere binebilirler.
Havalimanından gelmek biraz daha meşakkatli galiba.
Evet, Esenboğa'dan önce Kızılay'a gelmeniz lazım, Ankara Air veya Ego otobüsleriyle. Oradan yine minibüs. Bu biraz daha uzun sürer, hani 45 dakika, belki bir saat. Taksi tabii daha hızlı olur.
Yani ulaşım planını önceden yapmak şart. Vasıf Yüceliş albayımızın da deneyimlerinden yola çıkarak söylediği gibi stresi azaltır bu durum.
Kesinlikle. Adresi de verelim. Devlet Mahallesi, Kara Harp Okulu Caddesi, Bakanlıklar. Bir sorun olursa Personel Temin'in web sitesi var. personeltemin.msb.gov.tr ya da telefon numarası 0312 562 0543. Ama önceden bakmak en iyisi.
Geldik mi en heyecanlı yere? Taban puanlar. 2025 için nedir durum? Özellikle Hava Harp Okulu hep bir tık yukarıda oluyor sanki.
Aynen öyle oluyor genelde. Bu taban puanlar sizin o okula ikinci seçim aşamalarına çağrılmanız için gereken en düşük YKS puanı.
Hava Harp Okulu'na bakalım mesela. Sayısal puan türünde erkek adaylar için 340 civarı bir puan gerekiyor.
Kadın adaylar için?
Kadın adaylar için 363'ün biraz üzerinde. Yani rekabet orada biraz daha yüksek, evet.
Peki diğer harp okulları? Kara, deniz, sahil güvenlik?
Onların sayısal puanları biraz daha makul. Erkeklerde 288'e yakın, kadınlarda 355 civarı. Kara Harp Okulu'nun eşit ağırlık ve sözel alımları da var tabii. Onların puanları da ayrı. Mesela eşit ağırlık erkek 288, kadın 362 civarı. Sözelde sadece erkek alınıyor, o da 325 gibi.
Astsubay Meslek Yüksekokulları yani MO'lar için de durum benzer mi?
Evet, orada da genel bir taban puan var. Erkeklerde 252, kadınlarda 327 civarında. Bando Meyo'nun kendine özel puanları var. İlk tercihi bando olanlar için farklı, tercihleri arasında bando olanlar için farklı. Bu detayların hepsi resmi duyurularda yazıyor.
Anlaşıldı. Yani puanlara bakınca özellikle kadın adaylar için çıtanın biraz daha yüksek olduğu görünüyor bazı alanlarda.
Evet, kontenjanlarla da ilgili bir durum tabii bu.
Evet, belgelerden konaklamaya, ulaşımdan taban puanlara kadar birçok kritik noktayı konuştuk. Umarız bu sohbet hazırlık sürecinizde size iyi bir rehber olmuştur.
Umarız. Vasıf Yüceliş albayımızın katkılarıyla bu süreci biraz daha netleştirmeye çalıştık biz de.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı düşününce sizi en çok ne zorlar gibi geliyor bu süreçte? Hangi aşama gözünüzü korkutuyor? O belgeleri toplamak mı, Ankara'da kalacak yer bulma telaşı mı, yoksa taban puanlara yetişme stresi mi?
Güzel bir soru. Ne dersiniz? Sizi en çok düşündüren hangisi?
İşte bu sorunun cevabını merak ediyoruz. YouTube'da bu videonun yorumlar kısmına yazın lütfen. Bakalım adaylar en çok hangi konuda zorlanıyor? Bir de unutmadan havacılık ve askeri konulara ilginiz varsa Vasıf Yüceliş'in engin bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınlarını mutlaka takip edin derim.
Kesinlikle tavsiye ederiz.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.